Ege Adalarını Nasıl Kaybettik adlı videomu bin dokuz yüz kırk yedi yılında Paris Barış Konferansı'nda on iki adaların Yunanistan'a bırakılması ile sonlandırmıştım. Bugün ise Yunanistan'ın Ege'de geçmişten günümüze gerçekte neyi amaçladığını anlatacağım. Bu sebeple bin dokuz yüz otuz altı yılına bir dönelim. O dönemler Türkiye ve Yunanistan Lozan Barış Antlaşması'nda belirlenmiş olan üç millik karasuları uygulamasını sürdürüyorlardı. Hemen küçük bir not olarak belirtelim. Karasuları esas hatlardan itibaren belirli bir genişlikte olan ve kıyı devletlerinin egemenliği altında bulunan deniz alanını ifade eder. Yani karasuları içerisinde yer alan denizler o ülkenin vazgeçilmez bir parçasıdır. Şu anda da Türkiye ve Yunanistan arasındaki üç millik karasuları sınırlarını görüyorsunuz. on yedi Eylül bin dokuz yüz otuz altı yılına gelindiğinde Yunanistan kendi başına bir karar aldı ve karasularını altı mile çıkarttı. Bu şekilde Akdeniz'den Ege'ye, oradan da Boğazlar yolu ile Karadeniz'e giden deniz trafiğinde hakimiyet kurmak istiyordu. Hırsları baştan belliydi zaten. Lozan'da tamamen kaybetmiş oldukları İstanbul ve Boğazlar hayallerini gerçekleştiremeyecek olsalar bile Türkiye'nin Boğazlar konusunda elini zayıflatmak istiyorlardı. Bugün ise Yunanistan Ege'yi bu hale getirmek istiyor. Peki Yunanistan'ın bu kararı uluslararası deniz hukukuna göre yasal mıdır? Onun için bir uluslararası deniz hukuku maddelerinden birine bakalım. Madde üçte şunu belirtiyor. Her devlet karasularının genişliğini tespit etmeye yetkilidir. Ancak bu hakkın kullanılmasında iyi niyet ve hakkın kötüye kullanılması ilkeleri uyarınca diğer devletlerin haklarını göz önünde bulundurmak zorundadırlar. Bu maddenin özetini geçecek olursak, Yunanistan ile karşılıklı kıyılara sahip olduğumuz ve Yunanistan'ın kötü niyetli davranışları sebebiyle kendi başına karasularını arttırıp Türkiye sahillerinin önüne yapay bir barikat kurması kanunlara aykırıdır. Haritada gördüğünüz gibi karasuları sınırları arttıkça Türkiye'nin sahil önleri kapanmaktadır. Deniz hukukunda bu durum eksik tanımlanmış olsa da bu genişleme sonucunda Türkiye Yunanistan karasularına girmeden hiçbir gemisini uluslararası karasularına indiremeyecek duruma gelir. Bu da hukuka aykırı bir işgal oluşturur. Yunanistan'ın altı millik sınırına cevaben Türkiye bin dokuz yüz altmış dört yılında kendi karasuları sınırını altı mile çıkartarak bu kararı kabul etmiştir. Aslında ilk hata da burada yapılmaktadır. Türkiye Yunanistan altı millik sınırlarına itiraz etmek yerine karasularını genişleterek Yunanistan'ın bu kararına karşı çıkmamış, aksine desteklemiştir. Şimdi size iki adet rota göstereceğim. Bu iki rota bugün Akdeniz'den Ege'ye, oradan da Boğazlar ve Karadeniz'e uzanan en işlek deniz yollarıdır. Bu yolların ilki Mora Yarımadası önünden Yunanistan karasuları sınırından geçiyor.
Diğer bir yol ise on iki adaların önünden ve uluslararası karasuları içerisinden boğazlara doğru ilerliyor. Yunanistan zaten ilk rotanın kontrolüne sahip. Ancak bu alternatif yola sahip olabilmiş değil. İşte on iki millik sınırın sırrı da buradadır. Eğer ki Yunanistan karasuları sınırını on iki mile çıkartırsa bu boğazı da kapatmış olacak ve bu alanı tamamıyla kontrol altına alacaktır. Kanuna göre Yunanistan Türkiye'nin onayını almadan böyle bir adım atamaz. Nitekim iki bin on altı yılında da Türkiye ve Yunanistan arasında yapılan anlaşma ile ana kara sınırları on iki mil, ada sınırları ise altı milde bırakılarak uzlaşmaya varılmıştır. Bu tür bir anlaşma Türkiye'ye bir dezavantaj sağlamıyor ama avantaj da sağlamıyor. Çünkü Yunanistan'ın yapmak istediği şey bellidir. Karasularını on iki mile çıkartmak. Özellikle de bunu adalarda yapmak istiyor ki boğazlara giden yolu engelleyebilsin. Şu anda görmüş olduğunuz sınırlar da iki bin on altı yılında yapılan anlaşmayla belirlenmiş sınırlardır. Ege'de bir diğer tartışma konusu da Yunanistan'ın işgal ettiği Türk adaları. Peki böyle bir ada gerçekten var mı? Bir dönem Yunanistan'ın işgal ettiği Türk adaları adı altında onlarca haber yapılıyordu. Bu haberlerin hepsi bilgi eksikliğinden dolayı yanlıştır. Öncelikle bunu belirteyim. Önceki videoda anlattığım gibi Türkiye'ye bırakılan adalar Anadolu sahillerinden üç mil uzaklığa kadar olan adalardır ve bu adalarda Lozan Anlaşması ile belirlenmiştir. bin dokuz yüz kırk yedi yılında on iki adalar Yunanistan'a geçince durum bu şekilde oldu. Bazı adalar o gün gündeme gelmese de pek dikkate alınmamışlardı. İşte işgale uğradığı söylenen adalar da bu bölgededir. Size bunlardan bir tanesini örnek vererek eksik bilgileri tamamlayayım. Aydın açıklarında bulunan Eşek Adası. İşgal edildi deniyor. Ancak o ada üç millik sınırlarımızda değil. Sahillerimizden yaklaşık dokuz mil uzaklıkta bulunmaktadır. Ve bu ada herhangi bir anlaşmayla Türkiye'ye de bırakılmamıştır. Bunun gibi belli başlı on sekiz ada, adacık ve kayalık iddiası da halen devam etmektedir. Bunlar Türk adaları değildir. Ancak Yunan adaları da değillerdir. Neden mi? Şöyle ki, Paris Barış Antlaşması'nda on iki adalar Yunanistan'a verilirken bu adaların etrafında onlarca adacık ve kayalık bulunmaktadır. Anlaşmalarda bu adacıkların tamamının isimlerinin yazılması yerine sadece büyük adaların isimleri belirtilmiştir. Dolayısıyla görmüş olduğunuz adacık ve kayalıkların da statüleri anlaşmalarda gözükmemektedir. Türkiye'ye ait olduğuna dair de bir anlaşma ortada yoktur. Tabi Türkiye defalarca kez bu adacık ve kayalıkların statülerini belirlemek için anlaşma yapmak istese de Yunanistan herhangi bir anlaşmaya yanaşmadı. Uluslararası Denizcilik Kanunlarına göre de Denizlerin seviyesinin yükseldiği zamanlarda tamamen veya kısmen sular altında kalan veya üzerinde insan yaşamının elverişli olmadığı adacık ve kayalıklarda asker bulundurulamaz, konut yapılamaz, mülk edinilemez ve kara sularına tabi tutulamaz. Yunanistan bu bölgeleri silahlandırarak, yaşam alanları oluşturarak insan yaşamına elverişli gibi gösterip kara sularını genişletmeye çalışıyor. Tabi bu iddia edilen adaların hepsi kayalık şeklinde mi? Hayır değil. Bu bölgede gerçekten insan yaşamına elverişli adalar da mevcut. Peki bu adalar hakkında herhangi bir adım atılabilir mi? Yani bu adaları Türkiye'nin eline geçme ihtimali var mı? Elbette ki böyle bir adım atılabilir. Paris Antlaşması'nın orijinal nüshaları ortaya çıkarılır. Statüsü belirlenmemiş olan bu adalar için yeni bir anlaşma yapılabilir. Şu an iki ülkede anakarada on iki mil karasuları kuralını uyguluyor. Muhtemelen herhangi bir anlaşmada da Anadolu sahillerimizden on iki mile kadar olan adalar Türkiye'ye, kalan adalar ve kayalıklar ise Yunanistan'a bırakılsın gibi bir sonuç çıkacaktır. Bu sonuç da ekranda gösterdiğim adaların tamamını almamızı sağlamayacaktır. Dolayısıyla işgal edildi denilen bu adaların hepsinin Türkiye'ye geçme olasılığı pek mümkün değil. Bu adalar Türk adaları değil, statüsü belli olmamış olan adalardır. Yunanistan'ın uluslararası denizcilik kurallarını ihlal ederek işgal etmiş olduğu adalar sınıfındadır. Bunların dışında da adını çok duyduğumuz başka bir bölge var. O da Kardak Kayalıkları. Şimdi Kardak Kayalıkları'nın durumu diğerlerinden çok daha karışık. Türkiye'nin üç mil karasularının tam sınırında bulunuyor. Yunanistan diğer kayalıklarda olduğu gibi buranın da kendine ait olduğunu iddia ediyor. bin dokuz yüz doksan altı yılında başlayan Kardak Kayalıkları krizi üzerinden yirmi iki yıl geçmiş olmasına rağmen bölgedeki gerginlik hala devam ediyor. Yunanistan kayalıklara bayrak dikmek için yanaşıyor, Türk donanması ise Yunanlıların önünü keserek geri döndürüyor. Bir diğer adı bilinen bölge ise Gelibolu açıklarında Yunanistan'a ait olan Semadirek Adası'nın birkaç kilometre uzağında bulunan Zürafa Kayalıkları'dır. Bu kayalıklar deniz seviyesinin yükseldiği dönemlerde kısmen denizin içine batan kayalıklardır. Uluslararası deniz hukukuna göre karasularına tabi tutulamaz. Yalnızca kayalık olarak Yunanistan'a aittir. Yaklaşık üç yıl önce Zürafa Kayalıkları yakınlarında avlanan Enezli balıkçıları bir Yunan sahil botu taciz etmişti. Gereken cevabı da Türk sahil güvenliği tarafından almışlardı. Dünya hukuku önünde yasa dışı bir iş yapan Yunanistan, Zürafa Kayalıklarında da bu hareketine devam etmektedir. Bizim mücadele vermemiz gereken asıl konu Yunanistan'ın on iki millik karasuları ısrarı, Doğu Ege adalarını silahlandırması Ve bu bölgede bulunan kayalıkları münhasır ekonomik bölge yapma çabalarıdır. Bu sayede de tamamen Türkiye'yi abluk altına almak istiyorlar. Ve bu sonuç oluşursa Türk gemileri sahillerden çıktıkları gibi Yunan karasuları içerisine gireceklerdir. Ve emin olun ki sudan sebeplerle Türk mandıralı gemiler yavaşlatılacak, durdurulacak veya bir iki gün gecikmeli seferlere sebep olacaklardır. Denizcilik konusunda biraz bilgi sahibi olanlar iyi bilirler. Bir gemi için bir iki günlük gecikme bile maddi olarak çok ciddi problemler yaratır. iki bin on altı yılında anakaralarda on iki mil, adalarda ise altı millik karasuları konusunda anlaşan Türkiye ve Yunanistan tartışmalı bölgedeki adalarla ilgili bir karara varıp varmadığı hala belirsizliğini koruyor. Bir diğer konu ise önceki videoda belirtmiş olduğum on iki adaların önemi. Az önce size iki adet gemi rotasını anlatmıştım. En işlek olan iki adet gemi rotası. Bunlardan birisi tamamen Yunanistan karasularındaydı. Diğeri ise on iki adaların etrafından geçiyor. Ve sorun yaşanan kayalıklar meselesi de on iki adaların etrafında bulunan bölgelerdir. İşte bugün bu adalara sahip olsaydık bugün Ege'de herhangi bir krizde yaşanmamış olacaktı. Ancak bir yandan da artık geçmişimize sövmeyi bırakıp gelecek için neler yapabileceğimize dair mücadele vermemiz gerekiyor. Bundan sonra verebileceğimiz mücadelede on iki millik karasuları sınırı, Doğu Ege adalarının silahlandırılması ve kayalıkların münhasır ekonomik bölge yapma çabası. Bunlar Yunanistan'ın kuralları çiğneyerek ısrarla yapmaya çalıştığı şeylerdir. Ben Orta Asya'dan Selçuklulara, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan şanlı tarihimizi hayatım boyunca birbirinden ayırmadım. Şucu bucu demeden hepsini okumaya gayret gösteriyorum. Okumazsanız sadece size kulaktan dolma bilgiler veren insanların yalancısı olarak kalırsınız. Bu toplumun iki kutuplu bir yapıya gitmesini istemiyorum. Bu konuda en çok mücadele veren insanlardan birisiyim. Milli birliği inşa etmek mecburiyetindeyiz. İnanıyorum ki benim gibi düşünen milyonlarca insan var. Mecburiyetten dolayı bir tarafı tutmak zorunda kalıyorlar. Taraf derken elbette herkes birine oy verecek. Ancak mecbur kaldığı için iki kutuplu bir yapıya değil, istediği görüşe destek verebilmelidir. Bugünlük de benden bu kadardı değerli abonelerim. Videolarımı ve kanalımı insanlara tavsiye etmeyi unutmayın. Bana güç veren sizden gelen güzel yorumlar. Hepiniz kendinize dikkat edin. Bir gün hepinizle yüz yüze görüşmek dileğiyle.